Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin bildiği, yani çoğu kişinin bildiği, herkesin demeyelim, çoğu kişinin bildiği Solar Smash oynuyoruz. Şimdi gezegen şut, güneş sistemi, güneş sistemini seçelim. Veya yok, gezegen şutu seçelim. Şu an bize öğretiyor. Arkadaşlar gezegen yok oldu. Hangi gezegen bu? Buradan gezegen seçebilirsin diyor. Dünya. Sıfır ölüm diyor üstte. Everybody. Dur, ne olacak? Onu attım. Ne oluyor? Dünya yok oldu. Şuna bakın. Dünyayı güneş yaptık. Patladı. What? Altta başarım kazanıldı. Keres, Jüpiter, Satürn, Merkür, Venüs. Ne olsun? Jüpiter. Bu ne? Uzaylı mı? Ne? Şunu da koyayım. Bunu da koyayım. Uzaylı koyuyorum. Uzaylılar daha çok şey yapar diye düşünüyordum ama. Bu ne? Dur. Şuraya koyayım. Bu iyiymiş. UFO yapsın. UFO gönderdim. UFO ne yapıyor? Minicik UFO ne yapacak? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Şunu deneyelim. Ne yapacak? Üf.
Orada uzaylı hala var. Daha önceden çağırdığımız uzaylı. Şunu deneyelim bir de arkadaşlar. Ne oldu? Yok edilemez bu bildiğin. Bu ne? Kalkan mı? Ne oluyor? Kalkan, dur ben biraz kalkan atayım. Bir şey yapmıyor yani. Mesela kara delik yapsam korur mu şimdi o kalkanlar? Kalkanı da çekmez mi? Lan üstten yok. Üf. Bayağı delik açtı. Başka gezegenlere bakalım. Dur. Özel gezegen. Ona bakalım. Şu reklam biter bitmez. Tamam. Özel göz. Dur. Oo, anladım. Rengini ayarlayabiliyoruz. Mesela çimleri kırmızı yaptım. Bu ne? Kayıt etmek, yük falan. Özel görüntü nasıl? Görüntü seç. Dur. Gerçekten mi? Düşündüğüm şeyse Titan kameraman. Titan gezegeni.
Titan kameraman gezegeni bildim. Titan kameraman gezegeni yaptım. Titan kameraman kara deliğe karşı. Şurada taşımış. Şimdi dur. Şöyle delik açtık. <laughs> Bu ne? İçine silah koysam ne olur? Yok olur tabii, ne olacak? Ne oluyor? Yaptım. Titan kameraman ölümsüz. Birkaç tane alacağım. Allah. Titan kameramanı öldüremiyorlar ya. Işın partisi. Dur şuradan alayım. %65 kaldı. %60 kaldı. Evet dur. Şimdi %60 kaldı. Titan kameramanın sadece %60 kaldı. Bu kadar mı yapabiliyoruz? Sadece burada bir tane Titan kameraman patlamadı mı? Oğlum ne bu? Yok değil. Dur bir de şunu deneyelim. Bomba atıyor. Bomba oldu. Bu ne? Arkadaşlar diye yapışıyor ama. Ne oldu? Bir tane daha yapmak istiyorum. Özel görüntü.
Şuradan görüntüyü seç. Knuckles var. Titan TV Man var. 2-0. Şunu koysam. Arkadaşlar bunu hatırladınız mı? Benim YouTube kanalımda bir tane edit vardı. Onu koydum. Baksanıza. Beğeni şeyi var hatta. Şurada. Kırmızı yerli hoparlörün deliklerine ateş etsek güzel gözükür. Parazitli gibi oldu şimdi. Şunu yollasak. Oha. VS yazsın aslında. Şuna bakın. Uzaylı. Bir uzaylı koydum. Yolladım. Hala Titan kameramanı yok etmişler ama şey yok edemiyor. Titan Speakerman tarafından. Arkadaşlar ben bir tane video düşünüyorum. Size sorayım. Şimdi kameraman maskesi yapsam, taksam, dansını yapsam, böyle bir video atsam nasıl olur? Güzel olur mu? Arkadaşlar bu video bayağı uzun olmuş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.